Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Döner insansız hava sistemleri endüstrisinde lider olan Steadicopter ve küçük silahların doğruluğunu ve ölümcüllüğünü önemli ölçüde artıran yenilikçi atış kontrol sistemlerinin dünya çapında bir tasarımcısı, geliştiricisi ve üreticisi olan Smart Shooter, geçtiğimiz günlerde silahlı ve hassas vuruş yeteneğine sahip Golden Eagle isimli insansız hava aracının görsellerini medyayla paylaştı. Ayrıca yapılan bir açıklamada da helikopterin yapay zeka teknolojisine dayalı üstün durumsal farkındalık ve çoklu hedef sınıflandırma ve takip sistemi özelliğine sahip olduğu belirtildi. Golden Eagle, şirketin daha önce geliştirdiği kısıtlı alanlardan kalkış yapabilme yeteneğine ve azami 5 kilogram faydalı yük taşıma kapasitesine sahip Black Eagle 50E elektrikli insansız helikopter üzerinden geliştirildi. Golden Eagle'ın taşıdığı Smart Shooter silah sistemi, insan, zırhlı araç, mobil veya sabit hedefler arasında veri işleme yöntemi kullanarak ayrım yapabilme yeteneğine sahiptir. Sistem, çeşitli saldırı tüfekleri, keskin nişancı tüfekleri, 40 mm bomba atar ve diğer mühimmatları büyük bir hassasiyetle kullanabiliyor. Uzaktan kontrol edilebilen silah, hedef tespit takip algoritması ve bilgisayarlı görü yeteneklerine sahip özgün stabilizasyon konsepti sayesinde platforma hedef üzerine kilitlenme, takip ve hassas vuruş ile imha yeteneklerini kazandırıyor. Hafif ve dolayısıyla uzun görev dayanıklılığı sağlayan, son derece uygun maliyetli, kullanımı basit ve bakımı kolay olan Golden Eagle, başarılı bir görev tamamlama için dikey kalkış ve iniş kabiliyetine sahiptir. 35 kilogram ağırlığındaki platform, 125 km hıza ve 80 km seyir hızına sahip. Steadicopter Pazarlama ve İş Geliştirme Departmanı Başkan Yardımcısı Noam Lidor, Golden Eagle hakkında, günümüzün müşterek muharebe ekosisteminde, insansız platformlarla yapılan görevlerde ileri düzey çözümler geliştirilmesini adeta zorunlu kılıyor. Yapay zekanın kullanımı, modern muharebelerde yeni muharebe doktrinlerinin ortaya konulmasını kolaylaştırıyor. Bugün yerdeki bir birliğin komuta ettiği otonom helikopter filosu havada bir araya gelip, hedef sınıflandırması ve tanımlaması yapıp, birbirleri arasında veri paylaşımı yaparak çoklu görev kabiliyetine erişmiş durumda ifadelerinde bulundu.